Hoşlandığın erkeği etkilemenin ve onu seni fark etmesini sağlamanın on üç etkili yolu. Demek hoşlandığın biriyle tanıştın ama seninle ilgileniyor gibi görünmüyor. Onun senden etkilenmesi için ne yapmalısın? Hadi gelin konuyu bir inceleyelim arkadaşlar. bir. Kendinize muhakkak güvenin. Çoğu durumda insanlar fiziksel çekicilikten etkilenirler. Bu nedenle hoşlandığınız kişiyi etkilemek istiyorsanız öncelikle onun sizi fiziksel olarak tanımasına izin vermelisiniz. Güzel olduğunuzu düşünmeseniz bile endişelenmenize hiç gerek yok. Çünkü güzellik tamamen kendiniz hakkında ne hissettiğinizle ilgilidir. Başkalarının senin hakkında ne düşündüğünü umursama. Tek yapmanız gereken gülümsemek ve iyi bir insan olarak kalmak. Bu kadar. iki. Hoşlandığınız kişiye karşı pozitif olun. Muhteşem gülümsemenizi her zaman gösterirseniz ve başkaları hakkında olumlu konuşursanız bu hoşlandığınız kişiyi etkileyecektir. Hayata karşı her zaman olumlu davranırsanız hoşlandığınız kişiye de olumlu yansıyacaktır bu durum. üç. Hoşlandığınız kişiyi etkileyin. Sosyal medya çağında herkes toplumu memnun etmek için, arkadaşlarına iyi durumda olduğunu göstermek için sahte resimler paylaşır hale geldi. Kadınların anlamadığı şey erkeklerin şık, havalı ve sahte kadınlardan hoşlanmadığıdır. Erkekler dürüst, kendine güvenen ve tutkulu gerçek hanımlardan hoşlanmayı tercih eder. Bu yüzden başkası olmaya çalışmak yerine kendinizi kabul etmeniz çok önemlidir hanımlar. Bu şekilde doğanın sizin lehinize çalışacağınızdan emin olabilirsiniz. Görünüşünüzle ilgili bir şeyi değiştirmeniz gerekiyorsa bunu bir erkeği etkilemek için kesinlikle yapmayın. Kendiniz için yapın. dört. Bağımsızlık. Hoşlandığınız kişiye bağımsız olduğunu gösterirseniz etkileneceğinden emin olabilirsiniz. Başkalarının yardımı olmadan işleri hallettiğinizde o konfor alanının dışına çıkmanız gerekir. Ve erkekler böyle güçlü kadınlara bayılır arkadaşlar. beş. Hoşlandığınız kişiyi etkilemek için başkalarına karşı nazik olun. Etrafınızdakiler için her zaman nazik olduğunuzdan kesinlikle emin olun. Arkadaşlarınızla ve çevrenize karşı ne kadar iyi ve kibar olursanız hoşlandığınız erkeğin kalbini kazanma ihtimaliniz de o kadar artar. altı. Hoşlandığınız kişiyi etkilemeye devam edin. Kilonuza takıntılı olmanıza gerek yok. Doğal olarak düzgün vücutlu bir vücuda sahip olan kızlardan biri olabilirsiniz. Ancak formda kalabilirsen hoşlandığın kişiyi daha hızlı etkileyebilirsin. Formda olmak size enerji veren ve yaptığınız işte daha iyi olmanızı sağlayan endorfin hormonlarının salgılanmasını sağlar. Dans, yürüyüş veya pilates gibi keyif aldığınız aktivitelere zaman ayırın. Ayrıca tüm vücudunuzu sıkılaştırma için birlikte çalışan farklı antrenman türlerini de seçebilirsiniz. Her gün aktif kalın. Bu şekilde sana daha fazla ilgi gösterdiğini kesinlikle göreceksin. yedi.
Erkekler kendilerini ellerinden gelenin en iyisini yapmaya zorlayan kadınlara ilgi duyarlar. Bu tutkulu olduğunuz şeylerden asla vazgeçmemeniz anlamına gelir. Amacınız iyi notlar almak ya da işinizde en iyi olmaksa ısrarcı olursanız ve çok çalışırsanız eğer, bu mücadeleniz hoşlandığınız erkek tarafından muhakkak ilgiyle karşılanır. sekiz. Onun hayatıyla gerçekten ilgilenin. Hoşlandığınız kişiye onun hayatıyla gerçekten ilgilendiğinizi ve onun ilgi alanları hakkında bilgi edinmek istediğinizi gösterirseniz sıcaklığınızı muhakkak hissedecektir arkadaşlar. Sırf onu etkilemek ya da ondan bir şeyler almak için ona sakın iyi davranmayın. Aceleci olmayın. Onun senden hoşlanmaya başlamasını beklemelisin. Onunla konuşma fırsatı bulduğunuzda ona da hayatı hakkında konuşması için alan bırakın. Bu onu sizin kibirli veya kaba bulmasını kesinlikle önleyecektir. dokuz. Arkadaşlarınızı akıllıca seçin. Bu ipucunu bilmiyor olabilirsiniz ama çok önemli. Sahip olduğunuz arkadaşlar nasıl bir insan olduğunuzu yansıtır. Bu nedenle arkadaşlarınızı seçerken dikkatli olmalısınız. Bu havalı çocuklarla takılmanız gerektiği anlamına kesinlikle gelmiyor. İhtiyacınız olan tek şey iyi insanların yanında olmak ve onların yanında olmaktan mutlu olmak, bu kadar. Sığ insanlarla arkadaşlık kurduğunuzda ve dedikodu yaptığınızda hoşlandığınız kişi sizin de onlardan biri olduğunuzu varsayar. Sadece kendinize değil arkadaşlarınıza da güvenin. on. Yaratıcılığınızı gösterin. Erkekler yaratıcı kızları sever. Sanat beyninizi harekete geçirmenize ve duygularınızla iletişim halinde kalmanıza yardımcı olabilir. Bir erkeği sanat yoluyla etkileyebilirsiniz. Çünkü hoşlandığınız kişi yeteneklerinizi çekici bulacaktır arkadaşlar. En önemlisi erkeklerin başkalarının sözlerini veya eylemlerini tekrarlamak yerine hobisi olan eğitimli kızlardan hoşlanmalarıdır. on bir. Hoşlandığınız kişiyi etkilemek için mizah kullanın. İnsanlar iyi bir mizah anlayışına sahip insanların yanında olmaktan hoşlanırlar. Hoşlandığınız kişiyi etkilemek istiyorsanız komik bir şakayla onu güldürün. Onu üzebilecek kaba, bel altı şakalardan kesinlikle kaçının. on iki. Göz teması kurun. Gözlerimiz gizli mesajları iletmek için kullanılabilir. Bakışlar sessizce bize birini sevdiğimizi söyleyebilirler. Onu gördüğünüzde göz temasını korumalısınız. on üç. Ona gülümse. Hoşlandığın erkekle konuşmaya başlamadan önce gülümseyin. Mesela ona merhaba ya da günaydın diyebilirsin. Son olarak duygularınızı kabul etmeden hoşlandığınızı etkilemek asla kolay değildir. Ancak bu on üç yolla onu sevdiğinize dair güçlü bir mesaj gönderebileceksiniz arkadaşlar. Bunları deneyin ve onun kalbine kazanma yolunda ilerleyeceğinizi göreceksiniz.
Evet kıymetli arkadaşlar, bugün sizlere hoşlandığın erkeği etkileme konusu ile ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Anlattıklarımın hiçbir yatırım tavsiyesi içermez veya tedavi için kullanılamaz. Lütfen bir sorununuz varsa tedavi için uzman kişilere başvurun. Daha fazla insana ulaşabilmek için videomu beğenip kanalıma abone olursanız eğer beni çok memnun edersiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.